Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni Emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen kareleri sunuyoruz. Onu da belirtelim ki bazı fotoğraflar Photoshop'la yapılmıştır. Lütfen buna dikkate alınız. Şimdilik setten gelen kareler sizler için. Umarım ki izleyip beğeneceksiniz. Sezon çekimleri devam ediyor arkadaşlar. Eylül ayında yayınlanacak olan Emanet dizisinin set çekimleri hızlı bir şekilde sürüyor ve setten izleyenleri için yeni kareler de geliyor. Buyurun izleyin. İyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.